Mozaik pasta. 1 su bardağı süt, 5 yemek kaşığı şeker, 3 yemek kaşığı kakao, 3 yemek kaşığı tereyağını eritiyoruz. Hazırladığımız karışımın içerisine erittiğimiz tereyağını döküyoruz. Karıştırıyoruz. Daha sonra bisküvileri çok ufalamadan kırıyoruz. Ben bu şekil bir kek kalıbı tercih ettim. Siz isterseniz piramit şeklini verebilir, isterseniz yuvarlak bir şekil verebilirsiniz. Bir gün boyunca buzlukta bekletiyorum. Sizlerin çok vakti yoksa 2-3 saat boyunca da bekletebilirsiniz. Derin dondurucu kısımda. Ertesi gün mozaik pastamı çıkarıyorum. Kalıbımı ters çeviriyorum. Üstünü dilediğiniz gibi süsleyebilirsiniz. Ben fındık parçalarını tercih ettim. Afiyet olsun.